Ben Mert Kılıç. Ee, şu an yirmi bir yaşındayım. iki bin dokuz iki bin on senesinde exchange öğrenci olarak gittim. Ee, lise on ikinci sınıfı tamamladıktan sonra burada Ö S S sınavına girerek gittim. Oradayken, e, gönüllü bir ailenin yanında kaldım. Ve oradaki, e, bir yıllık deneyimim hayatımı değiştirdi. Orada Cisco'nun Network Akademisi ve oradaki lisemde yarı zamanlı olarak iki okulu aynı zamanda tamamlamış oldum. Bu da benim hayatımda çok büyük artılar kattı. Şu an tekrar İzmir'deyim. Döndüğüm yılda orada kazandığım İngilizce eğitimi sayesinde Yaşar Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği bölümünün hazırlık sınıfını çok rahat bir şekilde atladım. Böylelikle sene kaybım da olmadı. Şu an Yaşar Üniversitesi ikinci sınıf bilgisayar mühendisliği öğrencisiyim ve hem Yaşar Üniversitesi'nden hem de Amerika'daki Cisco firmasından burs teklifi aldım. Ee, kısacası bu program benim hayatımı değiştirdi. Umarım hepinizin de hayatını değiştirmeye devam eder.